Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle mutfağımızda çok lezzetli çorba yapacağız. Hadi bakalım sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Çorba tenceremi ocağa aldım. Şimdi ocağımızı yakalım. Arkadaşlar şöyle önden yıkadım. üç yemek kaşığı dolusu kırık e, göcemiz var. Eskişehir'de buna göce diyorlar. E, kendi memleketimiz Çorum'da da yarma diyorlar arkadaşlar. Kırık yarma. Evet, şöyle üç yemek kaşığı, ben yine kendi dilimle söyleyeyim. Yemek üç yemek kaşığı yarmamızı tencereme ekledim. Önden güzelce yıkadım. Şimdi üzerine şöyle geçecek kadar yine altı su bardağı e, suyumu önden hazırladım. Şöyle altı su bardağı suyumuzu ekledik. Evet, şöyle çorbamızı kaynamaya gelince altını kısıyoruz. Ağır ağır burada yarmamız kaynarken biz de köftesini hazırlayacağız. Şöyle bir yedi sekiz dakika kaynayacak. Daha sonra da şöyle buzluğumda çıkardığım haşlanmış nohut var. Nohut ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatalım. Dediğim gibi şöyle yarmamız kaynasın. Biz de o arada köftemizi yapalım. Evet, çorbamız kaynarken hemen köftemizi hazırlayalım. Şöyle tepsimin içinde iki yüz elli gram orta yağlı kıymam var. Şöyle üzerinde yarım e, soğan kullandım. Soğanım bayağı büyüktü. Rendeledim. Suyunu da sıktım. Yani soğanın suyunu kullanmayacağız arkadaşlar. Şöyle kenara da iki diş sarımsağımı da rendeleyip hazırladım. Şimdi bir tatlı kaşığı da unumuzu ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi fazla değil. Hemen bir tatlı kaşığı ekledim. E, baharat olarak da şöyle yarım, hemen yarım tatlı kaşığı kadar karabiber. Ee, son olarak da şöyle yine yarım tatlı kaşığına yakında toz biber ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi güzelce bir köftemi yoğuracağım. Sonra küçük küçük yuvarlak yuvarlak şekiller vereceğiz köftemize. Evet, şöyle güzelce köftemi yoğurdum. Şimdi sıra geldi ufak ufak köftemize şekil vermeye. Şöyle elimin önüne bir tane tabağımı aldım. İçine de bir miktar şöyle un serptim. Yaptığımız köftelerimizi şöyle unu tabağımızın içine koyacağız. Unladım ki şöyle köftelerimiz tabağımıza yapışmasın. Evet, şimdi şöyle ufak ufak köftelerimizi yapıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bu şekil hepsini hazırlayacağım. Yani dilediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz ama ideali e, bu şekil arkadaşlar. Yani çok e, büyük de değil, çok küçük de değil. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini bu ayarda e, yapacağım.
Hatta yuvarlarken yanınıza e, su da alırsanız en azından daha rahat köftelerinizi yapabilirsiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bütün köftelerimi hazırladım. Şimdi tenceremizin başına geçelim ve haşlanmış nohutlarımızı ekleyelim. Haşlanmış nohutlarımızla şöyle beş dakika kaynarken çorbamız, biz de çorbamızın terbiyesini hazırlayacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzelce yarmamızı kısık ateşte kaynattım. Ben köftelerimi yuvarlarken kısık ateşte kaynadı. Şöyle biraz önce de dediğim gibi buzluktan çıkardım. Bir su bardağı haşlanmış nohutlarımı da ekledim. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi nohutlarımızla birlikte beş dakika kaynasın, biz terbiyemizi hazırlayalım. Evet, şimdi terbiyemiz için gerekli malzemelerimizi hemen şöyle leğenimize koyup güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar e, kullandığım ev yoğurdu değil arkadaşlar. Hazır yoğurt olduğu için şu bardağımızda çalkalayalım. Eğer sizler de hazır yoğurt kullanacaksanız şöyle iki su bardağı yoğurdumuzu şöyle gördüğünüz gibi leğenimize aktardık. Üzerine bir tane yumurtamız var. Şöyle yarım limon suyumuzu ekliyoruz ve bir yemek kaşığı da unumuzu ekleyeceğiz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi unumuzu da ekledik. Evet, şimdi ilk önce şu bardaklarımızı bir çalkalayalım. Daha sonra da terbiyemizi güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştıracağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi güzelce bir çırpalım. Evet, gördüğünüz gibi terbiyemizi çok güzel tel çırpıcımızla çırptım. Pürüzsüz kıvama gelene kadar. Hemen şimdi ocaktaki kaynayan çorbamızla buluşturacağız. Evet, kaynayan suyumuzdan şöyle iki üç kepçe kadar terbiyemizin içine katıyoruz. İlk önce şöyle terbiyemizi bir ılıtalım arkadaşlar. Direkt hemen tencereye yoğurdumuzu boşaltmayalım. Yoksa e, yoğurdumuz kesebi-, kesilebilir. O yüzden şöyle bir üç e, kepçe kadar ekledim. Evet, şimdi terbiyemizi çorbamızla buluşturacağız. O arada e, kaynayana kadar da elimizi çekmeden sürekli karıştıracağız. Evet, şöyle bir gördüğünüz gibi terbiyemizle çorbamızı buluşturduk. Dediğim gibi şimdi kaynayana kadar e, sürekli karıştıracağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çorbamız kaynamaya başladı. Videomu durdurduktan sonra üç su bardağı E, su ekledim. Gerçekten bu çorbayı sizlere mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Tam Ramazan ayındayız. Gerçekten tam bir misafir çorbası. Hem kendinize yapabilirsiniz hem de şöyle iftar sofralarına yakışan güzel bir tarif. Yani misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu arada hepinize, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Gerçekten Ramazan ayının en güzel e, sofralarına yakışan güzel bir çorba tarifi. Şöyle gördüğünüz gibi çorbamızı şöyle şimdi kenara alacağım ve artık çorbamızın köftelerini kızartıp şöyle güzelce buluşturacağız. Hadi bakalım şöyle kenara alalım tenceremizi. Evet, çorbamızı şöyle aldım arkadaşlar. Hemen kenarda kaynasın. Ocağımızın altını kısıyoruz. Çorbamız ağır ağır kaynarken biz de köftelerimizi kızartacağız ve köftelerimizi atmadan önce şöyle bir tahta kaşığı tereyağımı tavama aldım. Ee, bir tane zaten biraz önce büyük bir soğanın yarısını köftemiz için rendelemiştim. Yarısını da şöyle çorbamız için hemen kavuracağız. Bayağı bir elimden geldikçe ufak ufak doğradım. Şöyle çok fazla e, kavurmuyoruz soğanlarımızı. Şöyle bir çiğ kokusu gidene kadar kavuralım. Daha sonra da zaten köftelerimizle birlikte e, kavurmaya devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi önden şöyle çok az bir soğanlarımı kavurdum. Ocağımızın altını tamamen kısıyoruz. Artık bu aşamada yuvarladığımız şöyle köftelerimizi de tavamıza ekliyoruz. Evet, şöyle bir tavamızı sallayalım. Tekrar ocağımızın altını açtım. Şöyle dağıtmadan köftelerimizi bir karıştıralım. Şimdi şöyle bir üç dört dakika köftelerimizi güzelce soğanlarla birlikte kavuruyoruz. Evet, şöyle bir daha karıştırdım. Yavaş yavaş nazikçe karıştıralım ki köftelerimiz dağılmasın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi köftelerimizi güzelce kavurdum. Artık bu kadar yeterli. Şimdi hemen iki tatlı kaşığı e, nanemizi ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi dolu dolu iki tatlı kaşığı nane ekledim. Hemen çok az daha şöyle hafif bir çorbamıza acılık versin diye e, pul biberim çok acı, o yüzden şöyle çok az bir pul biber de ekledim.
Evet, şimdi tekrardan şöyle bir, bir iki saniyede e, nanelerimize birlikte kavurup artık köftemizi çorbamızla buluşturacağız arkadaşlar. E, her videomda söylediğim gibi bütün paylaştığım tariflerimin arkasındayım. Gönül rahatlığıyla hem kendinize hem de çağırdığınız e, misafirlerinize yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir karıştırdık. Evet, şimdi ocağımızın altını kapatalım. Çorbamızı öne getireceğim ve en sonda bir buçuk tatlı kaşığı tuzunu da ekleyeceğiz. Evet, köftelerimizi şöyle çorbamızın içine katıyoruz. Evet, şöyle bir karıştıralım. Gerçekten gördüğünüz gibi suyu, kıvamı çok güzel oldu. Toplamda on su bardağına yakın arkadaşlar su kullandım. Zaten açıklamalı kısmında da e, çorbamda kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle birlikte yazarım. Dilerseniz, yapmak isterseniz oradan bakıp yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir iki dakika kaynasın. E, ondan sonra artık çorbamızın altını kapatacağız. Hazır elimle unutmadan şöyle bir buçuk tatlı kaşığı e, tuzumuzu da atalım. Evet arkadaşlar, köftemi çorbamın üzerine döktükten sonra şöyle kısık ateşte bir beş altı dakika kaynattım. Biraz önce iki dakika dedim ama iki dakika az olur. Çünkü şöyle köfte güzelce tadını, lezzetini çorbamıza versin diye şöyle beş altı dakika kaynattım. Artık ocağımızın altını kapatalım. Sizler için şöyle kasemizi bir miktar çorbamdan koyup artık videomu da sonlandıracağım. Hadi bakalım, şöyle bir çorbamızı kenara alalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çorbamızın kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel. Ev, eğer ki evde e, yarmanız yoksa arkadaşlar, hani göce ya da yarma hangisini sizler de biliyorsanız, nasıl diyorsanız e, pirinçle de yapabilirsiniz. Ama bana derseniz Songül hangisi çok lezzetli? Tabii ki yarmayla pişen çorba daha bir lezzetli oluyor. Hem yayla çorba, e, çorbalarında ben böyle yarma kullanıyorum, hem de e, bu çorbayı yakıştırıyorum. Birkaç kere pirinçle de yaptım. Pirinçle şöyle lapa gibi oluyor arkadaşlar. Yani sizlere tavsiyem, kullanıyorsanız, biliyorsanız yarmayla yapın.
Bugün de sizlerle beraber mutfağımızda şöyle gördüğünüz gibi çok lezzetli, dediğim gibi hem kendinize hem de çağırdığınız, evinize davet ettiğiniz misafirlere gönül rahatlığıyla bu çorbamı yapabilirsiniz. Ve ayrıca kanalımda yine birbirinden güzel çorba tariflerim, yemek tariflerim, tatlılar olsun. Yani dilediğiniz tarifler kanalımda mevcut. E, isterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle mutfağımızda çok lezzetli bir çorba hazırladık. Evet, bir tarifimin daha sizlerle sonuna geldik. Evet, buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup beğeni atıp yorum bırakırsanız da çok mutlu olurum. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.